Spiritüel yolculuğunda nerede olduğunu çok merak ediyorum. Yorumlarda içinden geçenleri benimle paylaş. Spiritüel rehberin ve yol arkadaşın olmak istiyorsan şimdi abone olmayı sakın unutma. Çünkü bu yolculukta birlikte çok daha güçlüyüz. Balık burcu olarak senin iç dünyanda derin ve sonsuz bir okyanus var. Zaman zaman duyguların coşkulu dalgalar gibi yükselip alçalabilir. Ama unutma ki bu içsel deniz senin en önemli hazinen. Spiritüel gelişim yolunda ilk adım kendini anlamak ve sezgilerine güvenmekten geçiyor. Özellikle ay fazlarının değişimiyle birlikte ruh halindeki iniş çıkışları daha yoğun hissedebilirsin. Yeni ay zamanlarında niyetlerini belirlemek, geçmişin yüklerinden kurtulmak için harika bir alan açıyor. Dolunay ise içindeki gizli hisleri ortaya çıkarmak ve bırakmak istediğin duyguları serbest bırakmak için bir davet gibi. Ayın döngüsünü takip ederek ruhsal ritmini bulabilirsin. Hangi ay fazında içinden nelerin geçtiğini hiç gözlemledin mi? Yorumlarda paylaşmak ister misin? Retro gezegen dönemlerinde ise evrene biraz daha kulak vermek gerekiyor. Özellikle Merkür Retrosu sırasında iletişimde karışıklıklar ve yanlış anlamalarla karşılaşabilirsin. Fakat bu süreçte eski alışkanlıklarına dönüp kendini yeniden değerlendirmek için fırsat var demektir. Balık burcu olarak geçmişten gelen duyguları çözmek ve affetmek senin için bazen zorlayıcı olabilir. Bu yüzden retro dönemlerini bir iç temizlik zamanı gibi düşünebilirsin. Retroda hissettiğin değişimleri anlatmak ister misin? Yorumlarda bekliyorum. Farkındalık geliştirmek için sabahları gözlerini açtığında birkaç dakika boyunca nefesine odaklanmak sana iyi gelecek. Derin ve yavaş nefesler alırken karnının hafifçe kalkıp indiğini hisset. Bu basit nefes egzersizi sayesinde gün içinde duygularını daha kolay yönetebilirsin. Özellikle stresli veya kafa karıştırıcı bir günün varsa bu nefes pratiğini birkaç kez tekrar edebilirsin. Meditasyonun gücünü hiç denedin mi? Deneyimlerini bizimle paylaşmak istersen yorumlara yazabilirsin. Ayrıca pazar günleri kendine özel bir meditasyon zamanı ayırmak hayatında fark yaratabilir. Hafif bir tütsü yakıp sevdiğin bir müziği açabilirsin. Yastığına oturup gözlerini kapadığında bedeninin gevşediğini ve zihninin sakinleştiğini hissetmeye çalış. Eğer ilk meditasyonunda zihnin dağılırsa bu çok doğal. Önemli olan orada kalmaya devam etmek ve nefesine dönmek. Her hafta tekrar ettikçe iç huzurun arttığını göreceksin. Çakra çalışmaları da Balık burcu için çok faydalı. Özellikle kalp ve üçüncü göz çakranı dengelemek seni hem duygusal hem de sezgisel olarak güçlendirecek. Kalp çakrası için yeşil bir taş ya da bir mum kullanabilirsin. Elini kalbinin üzerine koyup derin nefesler alırken kendine sevgiyle yaklaş.
Üçüncü gözün için ise alnının tam ortasına hafifçe dokunup gözlerini kapatmak ve mor hayaller kurmak iyi gelir. Enerjini korumak adına hafta sonları kısa bir çakra meditasyonu yapmak sana çok iyi gelecek. Enerji çalışmalarını deniyor musun? Yorumlarda deneyimlerini anlat bakalım. Ruhsal temizlik için evini sadeleştirmek, gereksiz eşyaları bağışlamak, balkonda kısa bir tütsüyle enerjini yenilemek inan bana harikalar yaratabilir. Balık burcu hassas ve alıcı bir burç olduğundan başkalarının enerjilerini de kolayca çekebilirsin. Kendini korumak için ara ara küçük arınma ritüelleri uygulamak önemli. Örneğin pazar günü sabahı bir duş alırken suyun tüm negatif enerjileri senden çekip götürdüğünü hayal et. Dilersen bir bardak suya niyet edip gün boyunca yudum yudum içebilirsin. Senin arınma ritüellerin neler? Yorumlarda anlatmak ister misin? Kişisel gelişim yolculuğunda sana en çok destek olacak şeylerden biri de günlük tutmak. Yaşadıklarını, hissettiklerini ve rüyalarını bir deftere yazmak bir süre sonra kendi iç haritanı daha iyi anlamana yardımcı olacak. Balık burcunun sembolü iki balık birbirine bağlı ve bu da iç dünyanda bazen çelişkiler yaşadığını gösteriyor. Yazmak bu içsel ikilemleri çözmeni kolaylaştıracak. Her hafta kendine küçük hedefler koyup gerçekleşenleri de kaydedersen gelişimini net şekilde görebilirsin. Kişisel gelişim yolculuğunda hangi adımı atmak istiyorsun? Yorumlarda paylaş lütfen. Hayatının her alanında sezgilerini kullanmaktan çekinme. Bir karar vermen gerekiyorsa gözlerini kapatıp birkaç saniye kalbinin ne söylediğine kulak ver. Bazen mantık ve sezgi arasında kalabilirsin ama unutma ki senin en büyük rehberin iç sesin. Özellikle kariyer veya ilişkilerle ilgili önemli bir dönemeçteysen, iç yolculuğuna biraz zaman ayırarak kendine en doğru yolu gösterebilirsin. Bu hafta hangi konuda sezgilere güvenmeyi planlıyorsun? Ben de çok merak ediyorum. Meditasyon ve nefes tekniklerini hayatına entegre etmek istiyorsan adım adım ilerlemeni tavsiye ediyorum. İlk haftalarda her gün 5 dakikayla başlayabilirsin. Zamanla bedenin ve zihnin alışacak ve daha uzun derin seanslara geçebileceksin. Nefes alırken 4 sayıda al, yavaşça tut ve 8 sayıda bırak. Bu basit teknikle hem sinir sistemini rahatlatır hem de stresli anlarda kendini daha iyi hissedersin. Eğer bu tarz uygulamaları birlikte denemek istersen kanalımızı takipte kalmayı unutma. Hangi spiritüel pratiği uygulamayı planlıyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş. Spiritüel yolculukta bazen yalnız hissedebilirsin. Ama bilmelisin ki bu yolda seninle aynı hissiyatı paylaşan binlerce insan var. Balık burcu olarak empati yeteneğin çok gelişmiş olduğundan grup meditasyonlarına ya da toplu enerji çalışmalarına katılmak sana huzur verebilir. Online meditasyon buluşmalarına göz atmanı öneririm. Belki de yakın çevrenden biriyle küçük bir meditasyon grubu oluşturabilirsin. Deneyimlerini bana anlatmak istersen biliyorsun yorumlar hep açık. Ay fazlarını, gezegen hareketlerini ve kendi iç döngülerini takip ederken bir takvim kullanabilirsin. Her yeni ayda bir niyet defteri oluştur, dolunayda ise bırakmak istediklerini yazıp yırtarak ya da yakarak serbest bırak.
Bu ritüel seni hem hafifletecek ve yeni başlangıçlara daha kolay hazırlanmanı sağlayacak. Özellikle pazar günleri yeni bir niyet yazıp hayatındaki dönüşümü gözlemleyebilirsin. Hayatında yeni ay ve dolunay ritüelleri denedin mi? Deneyimlerini paylaşmak ister misin? Kişisel gelişim için adım adım ilerlemek çok önemli. Haftalık küçük hedefler belirle, örneğin bu hafta her sabah 5 dakika meditasyon yapacağım ya da gün sonunda minnettar olduğum 3 şeyi yazacağım gibi. Bu küçük uygulamalar zamanla büyük gelişimlerin kapısını açacak. Ayrıca doğada zaman geçirmek, ağaçların arasında yürümek ya da deniz kenarında oturmak da balık burcu için harika bir ruhsal temizlik yöntemi olabilir. Senin favori doğa ritüelin hangisi? Yorumlara yazmayı unutma. Balık burcu olarak hayatının her döneminde senin sezgilerin ve empatin senin en büyük rehberin olacak. Kendine iyi bakmayı, ruhunu arındırmayı ve iç yolculuğuna zaman ayırmayı alışkanlık haline getirirsen zamanla hem daha huzurlu hem de daha güçlü biri olacaksın. Yolda karşılaştığın zorluklar seni yıldırmasın. Unutma ki her adım seni daha aydınlık bir versiyonuna yaklaştıracak. Eğer bu yolculukta desteğe ihtiyacın olursa ben hep buradayım. Spiritüel gelişimin için hangi adımı atıyorsun, yorumlarda paylaşmayı unutma. Beraber büyümek için abone olmayı da sakın ihmal etme.